Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Geçtiğimiz günlerde Fiat Uno aracımızın şu arka koltuk döşemesini değiştirmiştim. Fakat üzerine herhangi bir kaplama yapma fırsatım olmamıştı. Halı türü bir malzeme temin ettim. Bu malzeme ile bu kısmı kaplayacağım arkadaşlar. Öncelikle malzememizi eski koltuk döşememizin büyüklüğüne göre keselim. Montajımıza geçelim. Arkadaşlar malzememi bu şekilde koydum. Şimdi eski bagaj döşememi de bunun üstüne koyuyorum bu şekilde. Şu kenar kısımlarından keseceğim. Tam buna göre ayarlayacağım. Sonrasında aracın üzerindeki kısma bunu ekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar koltuğumu yine ileriye doğru yatırdım. Arkadaşlar koltuğumuzun kılıfını açtıktan sonra şimdi şu kısımlara bir miktar yapıştırıcı süreceğim. Sonrasında e, halımızın montajını buraya yapacağız. Arkadaşlar bu şekilde bir miktar yapıştırıcı sürdük. Bu yapıştırıcıyı sürmemizin tek maksadı koyacağımız halı burada sabit kalsın. Zaten şuralardan araya iteceğimiz için şu kılıfın da baskısıyla buralardan çıkmayacaktır. Maksadımız şu kısımlardan herhangi bir darbe vesaire geldiğinde halımız buradan kopup ayrılmasın. Arkadaşlar şimdi kesmiş olduğumuz parçanın buraya montajına geçiyoruz. Tam olarak şöyle yerini ayarlayalım. Bu şekilde. Tam olarak bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Şu yapıştırıcı sürdüğümüz kısmı önce bir yerine oturtalım. Şu kenar kısımlarını iyice içine koyacağız. Sonrasında kılıfımızı geçireceğiz ve işlemimiz sona ermiş olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaplamamızı bitirdik. Kaplamayı yaptıktan sonra tekrar kılıfımızın şu uç kısımlarını içeriye koyduk. Bu şekilde hem daha güzel bir görüntü oldu, hem de daha orijinal bir iş olmuş oldu. Sizin de araç üzerinde bu şekilde kaplama yapmak istediğiniz yerler varsa böyle bir malzeme kullanaraktan bu şekilde kaplama yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepiniz selametle kalın. Allah'a emanet olun.